Bir anne olarak evladın için asla kaçırmak istemeyeceğin dualar. Güzel ahlak için dua. Ya Rabbi, evladımı güzel ahlaklı, merhametli, dürüst ve adaletli eyle. Onu insanların gönlünde iz bırakanlardan eyle. Haramlardan korunma duası. Ya Rabbi, evladımı gözle görünmeyen haramlardan, fitneden, kötü arkadaşlıklardan koru. Onun kalbini iffetle, gözünü haya ile, dilini de doğrulukla süsle. İman üzere bir ömür için dua. Ya Rabbi, evladımın küçük yaşta kalbine iman sevgisini yerleştirerek büyüt. Onu sadık kullarından eyle. Bizi ve soyumuzdan gelecek olanları namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Zihinsel ve bedeni sağlık için dua. Ya Rabbi, evladımın aklını keskin, bedenini sağlıklı, ruhunu huzurlu eyle. Onu dertlerle değil, şükürle büyütmeyi nasip eyle. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelenleri salih kıl. Doğru yolda sabit kalması için dua. Ya Rabbi, evladımı sırat-ı müstakim üzere yaşat. Zorlandığında bile doğru yoldan ayrılmayan, kalbiyle sana bağlı kullarından eyle.